Gündem Işığı'ndan merhabalar, bugünkü gündemimizde, düşme potasında yüzler güldü. Başakşehir, Gençlerbirliği ve Ankaragücü haftayı kayıpsız geçti. Süper Lig'in 32. haftasında küme düşme potasında yer alan takımlardan Başakşehir, Gençlerbirliği ve Ankaragücü sahada galibiyetle ayrıldı. Medipol Başakşehir sahasında Yeni Malatyaspor'u 3-1, Ankaragücü sahasında Antalyaspor'u 1-0 ve Gençlerbirliği deplasmanda Alanya'yı 2-1 yendi. Süper Lig'in 32. haftasında düşme potasını yakından ilgilendiren maçlarda, son sıralardaki takımlar sahadan galibiyetle ayrılmasını bildi. Gençler seriye bağladı. Gençlerbirliği, Aytemiz Alanyaspor'u deplasmanda 2-1 yenerek kümede kalma yolunda kritik bir 3 puanın sahibi oldu. Başkent ekibine galibiyeti getiren golleri 8. dakikada Mattias Johansson ve 82. dakikada Bogdan Stancu kaydetti. Alanyaspor'un tek golü 37. dakikada Berkan Kutlu'dan geldi. Fenerbahçe'den sonra Alanyaspor'u da deplasmanda yenerek üst üste iki dış saha maçında galibiyet alan Gençlerbirliği, puanını 30'a yükseltti. Arka arkaya iki lig maçını kaybeden Alanyaspor 49 puanda kaldı. Süper Lig'in 32. haftasında düşme potasını yakından ilgilendiren maçlarda, son sıralardaki takımlar sahadan galibiyetle ayrılmasını bildi. Gençler seriye bağladı. Gençlerbirliği, Aytemiz Alanyaspor'u deplasmanda 2-1 yenerek kümede kalma yolunda kritik bir 3 puanın sahibi oldu. Başkent ekibine galibiyeti getiren golleri 8. dakikada Mattias Johansson ve 82. dakikada Bogdan Stancu kaydetti. Alanyaspor'un tek golü 37. dakikada Berkan Kutlu'dan geldi. Fenerbahçe'den sonra Alanyaspor'u da deplasmanda yenerek üst üste iki dış saha maçında galibiyet alan Gençlerbirliği, puanını 30'a yükseltti. Arka arkaya iki lig maçını kaybeden Alanyaspor 49 puanda kaldı. Düşme potasında yüzler güldü. Başakşehir, Gençlerbirliği ve Ankaragücü haftayı kayıpsız geçti. Kritik galibiyet. Süper Lig'de küme düşme potasında bulunan Ankaragücü, sahasında Antalyaspor'u 1-0 yendi. Başkent ekibine galibiyeti getiren golü 82. dakika Borven kaydetti. Ankaragücü bu sonuçla puanını 32'ye çıkardı. Antalyaspor ise 39 puanda kaldı. Süper Lig'in 32. haftasında düşme potasını yakından ilgilendiren maçlarda, son sıralardaki takımlar sahadan galibiyetle ayrılmasını bildi. Gençler seriye bağladı. Gençlerbirliği, Aytemiz Alanyaspor'u deplasmanda 2-1 yenerek kümede kalma yolunda kritik bir 3 puanın sahibi oldu.
Başkent ekibine galibiyeti getiren golleri 8. dakikada Mattias Johansson ve 82. dakikada Bogdan Stancu kaydetti. Alanyaspor'un tek golü 37. dakikada Berkan Kutlu'dan geldi. Fenerbahçe'den sonra Alanyaspor'u da deplasmanda yenerek üst üste iki dış saha maçında galibiyet alan Gençlerbirliği, puanını 30'a yükseltti. Arka arkaya iki lig maçını kaybeden Alanyaspor 49 puanda kaldı. Düşme potasında yüzler güldü. Başakşehir, Gençlerbirliği ve Ankaragücü haftayı kayıpsız geçti. Kritik galibiyet Süper Lig'de küme düşme potasında bulunan Ankaragücü, sahasında Antalyaspor'u 1-0 yendi. Başkent ekibine galibiyeti getiren golü 82. dakika Borven kaydetti. Ankaragücü bu sonuçla puanını 32'ye çıkardı. Antalyaspor ise 39 puanda kaldı. Düşme potasında yüzler güldü. Başakşehir, Gençlerbirliği ve Ankaragücü haftayı kayıpsız geçti. Başakşehir sonradan açıldı. Medipol Başakşehir ile Yeni Malatyaspor, Başakşehir Fatih Terim Stadı'na karşı karşıya geldi. Ev sahibi takımın gollerini 26. dakikada Tolga Ciğerci, 87'de Ömer Ali Şahiner ve 90. dakikada Aleksic attı. Konuk ekibin tek golü ise 71. dakikada Adem Büyük'ten geldi. Bu sonucun ardından Medipol Başakşehir puanını 33'e yükseltirken, Yeni Malatyaspor 32 puanda kaldı.